Kar iyi yağdı biliyorsunuz bu sene. Bunu değerlendirelim dedik. Şöyle mükemmel bir Tarhunza heykeli ortaya çıkardık. İnşallah devamı gelecek. 3,70 santim, 3 metre 70 santim bir günümüzü aldı. Ekip çalışması, buradaki hoca arkadaşlarımız olsun, yardımcı olan arkadaşlarımız var. O şekilde devam ediyor. Tarhunza heykelini yapmak biliyorsunuz Arslantepe Dünya Mirası'na girdi. UNESCO Dünya Mirası'na girdi. Onun için önemli bir olay. Onun için öyle bir düşüncemiz oldu. Onu dile getirdik.
Yoğun ilgi var mı hocam?
Çok fazla. Tabii ki yani burada gece saat 10 gibi falan bazen geçiyorum. Millet fotoğraf çektiriyor yani. Bayağı bir ilgi var.
Devamı gelecek mi?
İşte devamı gelecek. Tabii şu an Battal Gazi'nin heykelini çalışmaya başladık. İnşallah onu da bugün bitireceğiz.